Evet canlarım, geldik olasılık yani son konumuza kardeşler. Şimdi olasılık dediğimiz şey tam olarak nedir hocacığım? Olasılık dediğimiz şey canlarım, istenilen durum bölü tüm ihtimallerdir. Yani sizden istenen durumu bulursunuz, bunu tüm ihtimallere böldüğünüz anda otomatikman ifadenin olasılığına ulaşmış olursunuz. Canlarım, bir olasılığın kesin gerçekleşme ihtimali %100'ü yani 1'dir. Bir olayın gerçekleşme ihtimali hiç yoksa bu da %0 yani 0'dır kardeşler. O zaman bir olasılığın cevabı 0 ile 1 arasında sıkışmak zorunda mı? Zorundadır hocam. Şimdi olasılıkla ilgili anlatacağımız şeyler temel olarak bunlar kardeşler. Gel o zaman sorular üstünden bu konuyu oturtmaya çalışalım. Diyor ki bir torbada 1'den 5'e kadar numaralı 5 karttan rastgele seçilen 2 karttaki numaraların toplamının tek sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi kuzum senin bir torban var. Burada 1'den 5'e kadar sayılar var. Doğru mu? Evet. Şimdi sen buradan 2 tane kart çekeceksin ve bunların toplamının ne olmasını istiyorsun? Tek sayı. O zaman canlarım bunlardan biri tek, biri çift olabilir. Değil mi? Tekle çifti toplarsak tek yapar. Şimdi burada 1 2 olur, 1 4 olur. Bunların hepsini yazmanıza gerek yok. Veya yani artı ilki çift, ikincisi tek olabilir hocam. Değil mi? Şimdi kardeşler buradaki mantık şu. Benim bu torbadan çekeceğim ilk topun tek olma olasılığı 1, 3 ya da 5 olmak üzere 3 bölü 5 yani 5'te 3 ihtimal değil midir hocam? Evet. Çarpı. Mesela farz edin burada 1'i çektiniz. Tamam mı? Torbada kaç top kaldı? 4. O zaman ikinci çekeceğinizin çift olma olasılığı da galiba sanırsam 2 bölü 4 oluyor. Şimdi canlarım bir olasılığı kendi içinde bu şekilde kombinlerseniz bu tarafta bulacağınız sonuç da ilk bulduğunuz sonuçla aynı olacağı için aynı şeyi iki kere yapmak yerine çarpı 2 deyip soruyu direkt burada bitirebilirsiniz. Yani aynı şeyden iki kere yapmaya gerek yok. O zaman 2'ye böldüm 2'ye böldüm 2. Bu ikiler de birbirini yedi mi? 7. O zaman bu sorunun cevabı nedir kuzum? 5'te 3 ihtimal. Yani cevap A şıkkı o zaman. Bitti gitti. Bu kadar. Bir diğeri. Sıradaki soruya geldik. Hop, kalemimizin rengini değiştiriverelim. Evet. 3 İngiliz, 4 Fransız ve 5 Alman turist arasından rastgele 3 tane turist seçilecektir. Buna göre seçilen 3 turistin farklı ülke vatandaşları olma olasılığı kaçtır? Şimdi abicim ben sana olasılık için ne dedim? Olasılık dedim, istenilen durum bölü tüm ihtimallerdir dedim değil mi? Evet. Şimdi senden istenen şey ne? 3 tane turist seçeceksin ve farklı ülkelerden olacak. O zaman bir İngiliz, bir Fransız, bir Alman mı seçmelisin? Evet. Seçme kombinasyon muydu? Evet. O zaman senin burada İngiliz seçme ihtimalin 3'ün birli kombinasyonu çarpı. Fransız seçme ihtimalin 4'ün birli kombinasyonu çarpı. Alman seçme olasılığın ise 5'in birli kombinasyonudur. Bölü tüm ihtimaller. Tüm ihtimaller ne biliyor musun kuzum? Burada toplam 3, 4, 5. 12 tane insan evladım var. Evet.
Bunlardan üçünü mü seçeceksin? Evet. O zaman 12'nin üçlü kombinasyonu diyeceksin. Yani kombinasyonla olasılığı tam olarak bu noktada birleştirebilirsiniz canlarım. Şimdi o zaman burada 3'ün birlisi 3, 4'ün birlisi 4, 5'in birlisi 5. Şimdi 12'nin üçlüsü 12 çarpı 11 çarpı 10 değil mi? Bölü 3, 2, 1'dir hocam. 3 kere 2. Bu 6 ile sadeleşirse 2 mi kalıyor? Evet. Şimdi yukarıda kalan sayılar 3, 4, 5. Böyle kalsınlar. Aşağıda kalan sayılar 2, 11 ve 10 oldu hocam. Var mı herhangi bir sadeleştirme? Hem de tillahına kadar var. Şimdi mesela burada kimler gider? 5, 10, 2 katı gider hocam. Değil mi? 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, 2 katı. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, gittiler. O zaman yukarıda 3 kaldı, aşağıda 11 kaldı. O zaman cevabım 3 bölü 11 yani B şıkkı olmuş oldu tatlışım. İşte gördüğün gibi kombinasyonla olasılığı tam olarak böyle birleştiriyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki soru. Yukarıda verilen birinci torbada 5 kırmızı, 4 sarı. İkinci torbada ise 4 kırmızı, 3 sarı bilye vardır. Evet. Birinci torbadan rastgele seçilen bir bilye alınıp rengine bakılmadan ikinci torbaya atılıyor. Buradan buraya bir tane bilye atıyoruz. Son durumda ikinci torbadan rastgele alınan bir bilyenin sarı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi canım benim, sen burada birinci torbadan ikinci torbaya hangi rengi atabilirsin? Veya kırmızı atabilirsin mesela, değil mi? He. Peki senin buraya kırmızı atma olasılığın toplam 9 tanenin 5 tanesi kırmızıysa 9'da 5 ihtimal, yani 5 bölü 9 değil mi hocam? Evet. Çarpı. O zaman hocam buraya bir tane kırmızı daha geldi. Şu an bu torbada kaç tane misket var? 8. Sen ikinci torbadan rastgele alınan bilyenin ne renkte olmasını istiyorsun? Sarı. O zaman senin buradan sarı çekme olasılığın 3 bölü 8'dir. Değil mi? Veya yani artı. Hocacığım ben burada birinci torbadan ikinci torbaya sarı renkli misket de atabilirdim. Peki kaç tane sarı var? 4. O zaman sarı atma olasılığın 4 bölü 9'dur kuzum. Çarpı. O zaman hocam bu durumda buraya bir tane sarı mı geldi? Evet. Toplam 8 misket mi var? Evet. Bunların 4'ü mü sarı? Evet. O zaman sarı seçme olasılığın 4 bölü 8'dir. Aha da bu kadar canlarım. Şimdi bunların paydaları 72 mi ikisinde de? Evet. O zaman yukarıları çarpalım. 3 kere 5 15, 4 kere 4 16. Kardeş sen bana bunları toplarsan 31 yapar. Böyle ortak payda da 72 yapar. Şimdi 31 ile 72 sadeleşiyor mu hocam? Hayır. O zaman cevabın 31 bölü 72'dir. Yani mevzu ne? Birinciden ikinciye ne atacağına sen karar veriyorsun. Kırmızı atabilirsin veya yani artı sarı atabilirsin deyip torbadaki olayı da böyle kapatıyoruz. Evet. Maşallah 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 onuruma bak sen hele maşallah. He.
Beşiktaş forması almak için Kartal Yuvası mağazasına giren Burcu ve Onur çubuklu formayı beğenmişlerdir. Tamam. Beden ölçüleri X small, small, medium, large, X large, XX large olan formanın her ölçüsünden de birer adet kalmıştır. Tamam. Kendisi ve Onur için raftan rastgele 2 adet formayı alan Burcu'nun kendilerine uygun bedendeki iki formayı seçme ihtimali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi olasılık eşittir istenilen bölü tüm ihtimaller. Değil mi? Bak burada direkt şunu yapabilirsin. Tüm ihtimaller. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 beden var. Evet. 2 tane mi seçeceksin? Evet. O zaman tüm ihtimaller kuzum 6'nın ikili kombinasyonudur. Şimdi istenilen şey ne? Bunların bedenlerini tutturma ihtimali. Abicim o zaman bu kız medium, bu çocuk da XX large alacak. Yani başka seçeneğiniz var mı sizin burada? Yok. XX large'dan 2 tane veya medium'dan 2 tane var mı? Yok. O zaman istenilen durumda sadece bir tanedir canlarım. Şimdi 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 midir? Evet. 2'ye böl 2'ye böl 3. O zaman cevap 1 bölü 3 kere 5'ten 15'tir. Ha sen burada istersen bunu şöyle de çözebilir misin ikinci bir yol olarak? Şimdi bu arkadaş medium, bu arkadaş XX large alacak değil mi? Yani senin buradan medium seçme olasılığın 6'da 1. Yani 1 bölü 6 çarpı. Medium aldın. Geriye kaç tane kaldı? 5 tane. O zaman bu çocuğun XX large alma olasılığı da 1 bölü 5'tir. Ama arkadaşlar burada şuna da dikkat etmek zorundasınız. Biz şimdi önce Burcu sonra Onur dedik. Değil mi? Veya önce Onur sonra Burcu. İki farklı ihtimal olduğu için çarpı 2 derseniz de aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Ama bana soracak olursanız canlarım bunu kombinasyonla çözmek çok çok daha mantıklıydı. Evet. Şimdi geldik bir sonraki soruya. Yukarıda bir torba ve bir kutuda bulunan elemanlar gösterilmiştir. Tamam. Kutudan rastgele iki misket seçilirken torbadan da rastgele iki tane sayı seçilecektir. Tamam. Buna göre kutudan seçilen misketlerin farklı renkte olması veya seçilen iki sayının çarpımının negatif olması olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada öncelikli olarak burada bahsedeyim istedim. 1 veya 2 nasıl çözülür? Yani arada veya bağlacı varsa olasılıkta ne yapıyoruz? Şimdi bunun çözümünü yaparken canlarım 1'i alırsınız. Artı 2'yi alırsınız. 1 ya da 2. Eksi 1 ve 2 dersiniz. Yani veya kalıbını çözerken canlarım birinci ihtimalin tamamı artı ikinci ihtimalin tamamı eksi 1 ve ikinci ihtimal. Yani ortaklaştıkları nokta demektir bu. Şimdi arada veya mı var? Evet. Şimdi kutudan seçilen misketlerin farklı renkte olma olasılığı. Şimdi buradan ben iki tane misket seçeceğim, farklı renkte olacak değil mi? Evet. O zaman canlarım biri siyah biri beyaz olabilir. Yani 2'nin birlisi çarpı 3'ün birlisi. Veya yani artı. Biri siyah biri kırmızı olabilir. Yani 2'nin birlisi Çarpı 4'ün birlisi. Veya biri beyaz, birisi de kırmızı olabilir. Değil mi? Yani 3'ün birlisi çarpı 4'ün birlisi. Bölü tüm ihtimaller. Tüm ihtimaller ne canlarım? Burada toplam 9 tane misket var ve biz bunlardan 2 tane seçeceğiz. O zaman 9'un ikili kombinasyonu. Değil mi? Şimdi benim birinci durumum bu. Çözelim abi. 2'nin birisi 2. 3'ün birisi 3. 2, 4. Değil mi? Bunlar hep aynı ihtimal oluyor. 3, 4. Şimdi şurası 6. Şurası 8. Şurası da 12 hocam. Toplarsam galiba 26 değil mi? Bölü 9'un ikilisi dediğim şey benim ne? 9 çarpı 8 bölü 2 çarpı 1. Hocam 2'ye böldüm 2'ye böldüm. 4. 4 kere 9'dan 36. Yani sadeleştirecek olursam 2'ye böldüm 13 değil mi? 2'ye böldüm 18. Bu benim birinci durumum. Şimdi geldim ikinci duruma. Seçilen iki sayının çarpımının negatif olması. Şimdi canlarım bu torbadan çekeceğim iki tane sayının çarpımının negatif olabilmesi için bu sayılardan birinin negatif birinin pozitif mi olması lazım? Evet. Sıfır alamam değil mi? Direkt sıfır çıkar çünkü. O zaman ikinci duruma beraber bakalım. Bir tane negatif seçeceğiz canlarım. İstenilen durum 2'nin birlisi çarpı bir tane pozitif seçeceğiz canlarım. 3'ün birlisi. Bölü tüm ihtimaller. Toplam 6 tane benim burada sayım var ve 2 tanesini seçiyorum. O zaman hocam 6'nın ikilisi olur. Şimdi 2'nin birlisi 2, 3'ün birlisi 3, 3 kere 2'den burası 6 geldi. 6'nın ikilisi de hocam 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 2'ye böldüm 2'ye böldüm 3, 3 kere 5'ten 15 geldi. Yani 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 5 geldi. O zaman şimdi canlarım birinci durum artık şuraya yazalım. 13 bölü 18 artı ikinci durum 2 bölü 5 eksi 1 ve ikinci durum. Yani 13 bölü 18 çarpı 2 bölü 5. Aa da bu sana veya'nın cevabını vermiş olur. Birazcık uzun bir soruydu farkındaydım ama güzel öğretici bir örnekti. Şimdi canlarım ben bunu 5 ile bunu da 18 ile çarparsam zaten şuranın paydası da 90 oluyor değil mi? Evet. Şimdi 5 kere 13 65 artı 18 kere 2 36 eksi 13 kere 2 26 bölü 90 gibi bir sonuca ulaşırız arkadaşlar. Şimdi canlarım ben burada 36'dan 26'yı çıkartırsam 10. 65 eklersem tahta doldu maşallah 75 bölü 90 çıkar. Bunların ikisi de 15'e bölünüyor. 15'e böldüm 5, 15'e böldüm 6. O zaman cevabım nedir kuzum benim? 5 bölü 6'dır. Bence 10 numara 5 yıldız bir örnekti. Evet. Böyle bir soru inşallah gelir. Bak şimdiki soru. Bir ülkeye düzenlenen mutluluk çarkı yarışmasında finale kalan yarışmacılar numara çarkını 2 defa çevirmektedir. Tamam.
Bu iki çevirmede gelen iki sayının toplamı 5'ten büyük ise hediye çarkını çevirerek gelen hediyeyi kazanmaktadır. Ha, burası 5'ten büyük olduğu zaman bu çarka geçiyoruz. Tamam. Numara çarkı ile hediye çarkı yukarıda gösterilmiştir. Buna göre mutluluk çarkı yarışmasında finale kalan bir yarışmacının ATV aracını kazanma olasılığı kaçtır? ATV'yi kazanma olasılığı. Şimdi senin öncelikli olarak buraya geçebilmen için buradaki koşulu sağlaman lazım. Kardeş, toplamı 5 veya 5'ten daha mı büyük olacaktı? Evet. Nasıl olabilir? Hocam birisi 2, birisi 4 olursa. Değil mi? 2, 4. Veya ilki 4, ikinci 2 olursa. Veya ilki 3, ikinci 4 olursa. Veya ilki 4, ikinci 3 olursa. Değil mi? Toplamı 7 yapıyor 5'in üstünde. Veya 3, 3 olursa. Aynı gelebilir abicim. Sonuçta 3 gelir, bir daha 3 gelir. 6 yapar geçersin. Veya 4, 4 olursa. Değil mi? Başka ihtimal var mı canlarım? Galiba yok. Değil mi? Bitti ihtimaller. Şimdi bu seni ikinci çarka geçiriyor mu kuzum? Evet. Önce ikinci çarka geçme ihtimalini bulalım. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı ihtimal bulduk değil mi? Evet. O zaman hocam birini çözüp 6 ile çarpalım. Mesela benim ilk çarkı çevirdiğimde şunu çözeyim. 3 gelme olasılığım ne kuzum benim? 1 bölü 4 çarpı. Bir daha çevirdiğimde gene 3 gelme olasılığı nedir canım benim? Gene 1 bölü 4. Burada toplam 6 ihtimal olduğu için çarpı 6 dersem direkt buranın cevabını bulmuş olurum. Yani ikinci çarka geçmiş olurum. Şimdi ikinci çarka geçtiğim zaman ne kazanmak istiyorum abicim? ATV. Kaç dilim var? 6. ATV bunun biri mi? Evet. O zaman çarpı 1 bölü 6 dersek otomatikman ATV kazanma olasılığını buluruz. Canlarım burada altılar birbirini yer mi? Yer. O zaman 1 bölü 4 kere 4'ten cevap da ne yapar? 16. Yani cevap o zaman D şıkkıdır canlarım. Bence bu da güzel bir soruydu. Sınavda umarım böyle bir soru gelir canlarım. Evet, sıradaki sorumuz. Devam. Kırmızı şeker, mavi şeker. Bir fabrikada kırmızı ve mavi şeker üretilerek A kutusunda doldurulmaktadır. Kırmızı şeker saniyede 1 adet, mavi şeker ise saniyede 1,5 adet. Ortalama hızla üretim yapılmaktadır. Tamam. A kabı tamamen boşken üretime başlayıp 10 saniye tamamlandığında üretim durduruluyor. Şimdi 10 saniye. Şimdi canlarım 10 saniye diyorsak kırmızı şeker saniyede bir tane, o zaman 10 saniyede buraya 10 tane kırmızı gelir. Değil mi? Mavi şeker saniyede 1,5 adet, 10 ile çarparsak buraya 15 tane de mavi gelir değil mi? Evet. Üretilen tüm şekerler A kutusunda olduğuna göre kutudan rastgele alınan bir şekerin mavi renkte olma olasılığı kaçtır? Allah'ım inşallah bu soru gelir. Amin. Şimdi burada toplam kaç tane şeker var? 25. Kaçı mavi? 15. O zaman mavi gelme olasılığı 15 bölü 25'tir. Bu kadar. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 5. O zaman cevap 3 bölü 5. Yani çal keke. İnşallah bu soru gelir arkadaşlar değil mi ya? Hem böyle problem gibi görünüyor, hem böyle şekilli şükürlü görünüyor ama dünyanın en kolay sorularından bir tanesiydi. Evet.
Devam ki. Kerebe. Ali'nin önünde 9 adet eş karodan oluşmuş kare şeklindeki oyun halısı bulunmaktadır. Evet, görüyoruz. Ali'nin oyunu kazanabilmesi için başlangıçtan başlayıp ileri doğru ilerlerken sarı renkli karolara basarak bitiş alanına varması gerekmektedir. Sarılara basarak bitişe gidebiliyor. Buna göre Ali'nin oyunu kazanabilme ihtimali kaçtır? Şimdi canlarım, Ali önce bu sırada sarıya basacaksa 1 bölü 3 ihtimale sahip değil mi sarı? Evet. Çarpı. Çünkü bağlaç ve. İkinci sıraya geldiğinde iki tane sarı olduğu için 3'te 2 ihtimal, yani 2 bölü 3 ihtimale sahip mi? Evet. Çarpı. Son sıraya geldiğinde sarıya basma olasılığı gene 1 bölü 3 ihtimal değil mi? Evet. Bu kadar da arkadaşlar. O zaman ben bunları çarparsam 2 kere 1 2, 3 kere 3 9, 9 kere 3'ten 27. Yani cevabım o zaman 2 bölü 27, yani C şıkkıdır. Bence bu da gene çok tatlış güzel örneklerden bir tanesiydi canlarım. Geldim buna. Aşağıda bir sinemanın koltuklarının bir kısmı birden 10'a kadar numaralı olarak verilmiştir. Aslı ve Ayhan bu koltuklardan birine rastgele bilet alıyor. Buna göre her ikisinin de oturdukları koltuk numaraları arasındaki farkın 2 olma olasılığı kaçtır? Şimdi farkın 2 olma olasılığı. Tamam. Şimdi canlarım, olasılık istenilen durum bölü tüm ihtimaller miydi? Evet. O zaman isterseniz gelin tüm ihtimalleri sizle kombin edelim. 10 koltuk var, ikisini alacaklar. O zaman 10'un ikili kombinasyonu. Değil mi? Şimdi bu benim tüm ihtimallerim. Hatta onu bulalım. 10 çarpı 9 değil mi? Bölü 2 çarpı 1'den 2'ye 2'ye böldüm 5. 9 kere 5'ten tüm ihtimaller 45'tir. Şimdi benden istenen şey ne? Koltuklarının arasındaki farkın 2 olma olasılığı. O zaman canlarım biri 1, biri 3'e geçebilir. Değil mi? Veya birisi 2, birisi 4'e geçebilir. Veya birisi 3, birisi 5'e geçebilir. Veya 4, 6. Veya 5, 6. Tövbe 7. Veya 6, 8. Veya 7, 9. Veya 8, 10. Değil mi ihtimaller bunlar galiba baktığımız zaman. O zaman canlar burada aradaki fark 2 olan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ihtimal bulmadık mı? Evet. O zaman sorumuzun cevabı nedir kuzum benim? 8 bölü 45'tir. Yani canlarım olasılıktaki temel olay ne? Şimdi cümlede olasılık yazıyorsa bir kere olasılık olduğunu anlıyoruz. Bir de bizden istenilen durum ve tüm ihtimalleri ayrı ayrı değerlendirdiğimiz zaman cevaba çiçek gibi ulaşmış oluyoruz. Mesela bu soru neye benziyor arkadaşlar? Bu soru bizim şu medium ve XX large sorusuna benziyor. Orada üst taraf neden birde kalmıştı? Çünkü o bedenlerden birer tane vardı. Başka seçme ihtimalimiz yoktu. Burada üst taraf neden 8 oldu? Çünkü farkın 2 olduğu bütün durumları tek tek elimizden saydığımızda cevabın 8 tane olduğunu görmüş olduk. Evet.
Şimdi geldik yavaş yavaş kapanışa canlarım. Yukarıdaki elektronik tartı üzerine konan her bir ağırlığı ölçümünü %15 olasılıkla 2 kilo fazla, %25 olasılıkla 2 kilo az, %50 olasılıkla da doğru tartmaktadır. Gerçek ağırlıkları 7 ve 9 kilogram olan A ve B ürünleri bir tartıda birer kez tartılacaktır. A, B. Şimdi bu arkadaş 7, bu arkadaş 9 kilo. Buna göre ölçüm sonunda A ve B ürünlerinin ağırlıklarının birbirine eşit çıkma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi eşit mi çıksın istiyorum? Evet. Şimdi canlarım o zaman A'yı 2 kilo fazla, B'yi doğru tartarsam 9'a 9 olurlar. Peki A'nın 2 kilogram fazla tartılma olasılığı ne? %15. Yani 15 bölü 100. Çarpı B'nin doğru tartılma olasılığı ne? %50. Yani 50 bölü 100. Veya yani artı. Hocam ben B'yi 2 kilo eksik, A'yı doğru tartarsam 7'ye 7 denkler miyim? Evet. O zaman B'nin 2 kilogram az tartılma olasılığı 25 bölü 100 çarpı A'nın doğru tartılma olasılığı ise 50 bölü 100'dür hocacığım. İşte arkadaşlar aradığımız sonuç bu. Şimdi adam benden bunun çıkma olasılığı yüzde kaçtır demiş değil mi? Evet. O zaman canlarım burayı çözerken aşağıdaki bir tane yüzü ellemeyelim. Şimdi 50, 100, 2 katı mı? Evet. 50, 100, 2 katı mı? Evet. O zaman şimdi burası 15 bölü 200 değil mi? Burası da 25 bölü 200 mü oldu hocacığım? Evet. O zaman ben bunları toplarsam cevap 40 bölü 200 çıkar. Canlar bunları da 2'ye bölersek 20 bölü 100 çıkar. O zaman yüzde kaçtır diyorsa yüzde kaçtır? 20'dir. Yani o zaman sorumuzun cevabı C şıkkıdır der. Ve bu konuyu da burada bitiririz canlarım. Gördüğünüz gibi kombinasyon olasılık, olasılıklı kombinasyon birbirine çok yakışan konulardı canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bir faydamız olmuştur. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.